Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık liseli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız şükür bizler de iyiyiz. Kardeşlerim bugün günlerden pazar, yani sokağa çıkma yasağının ikinci günündeyiz. Evlerimizdeyiz. İnsanın özgürlüğünün kısıtlanması hakikaten zor bir şey değil mi? Ama inşallah umut ediyoruz ve dua ediyoruz ki bu her kışın sonunda bahar geldiği gibi bu zor günlerin de sonunda inşallah bahar gelecektir, yakındır temennisi ve duasıyla. Kardeşlerim bugün konumuz yine derdimiz belli, gündemimiz belli. Açık liseli kardeşlerimizin önlerini görememeleri, yani kendilerine bir yol haritaları çizememeli. Çünkü herhangi bir açıklama maalesef ki yani şöyle yapılacak, böyle yapılacak, yol haritası budur gibi yetkililerden henüz daha bir açıklama gelmedi. İşte o sebeple biz de bu konuyu sürekli olarak gündemde tutabilmek adına yine bir içerik hazırlamak istedim. Ama onun öncesinde bir teşekkür etmek isterim. Kardeşlerim, en son video kaydına girmeden önce baktım. 23.000 olmamıza 55 veya 60 kişi falan kalmıştı. Yani 23.000, yani bu ne demek? Kanalımız büyüyor, büyümeye devam ediyor. Destekleriniz için, abone olanlar için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İnşallah daha daha büyüyeceğiz. Hep birlikte sizlerin de desteğiyle. Burada indikten sonra kanala abone olmayanlar varsa lütfen abone olsunlar, olur mu? Teşekkür ederim. Şimdi kardeşlerim, süreci bir özetine geçelim. Nereden geldik, şu an neredeyiz ve nereye gidiyoruzu şöyle kısa özetler halinde konuşalım ve videomuzu sonlandıralım istiyorum. Malumunuz bildiğiniz üzere bir Covid-19 virüsüyle karşı karşıyayız ve bir yılı aşkın, evet bir yılı da geçti. Bir yılı aşkındır hayatımızda bu illet diyeceğim. Peki açık liseli kardeşlerimiz nasıl etkiledi? Biliyorsunuz birçok sınavlar iptal edildi. Yerine işte 35 kredi verildi. Başka çalışmalar yapıldı. İşte krediler 170'e indirildi. Güzel haberlerdi bunlar. Ama bu son dönemde özellikle Aralık sınavına gelirken, Aralık sınavı sürecine gelirken bununla alakalı birçok içerik hazırladık, video hazırladık. Çünkü ya işte Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir diye. Bu misal üzerine sürekli dedik ki bakınız günden güne vakalar artıyor. Sürekli iyi haberler gelmiyor. O sebeple bu sınavın yüz yüze yapılması çok uygun görülmüyor. Yani yetkililere dedik ki bu sınavı yüz yüze yapmayınız. Bu sınavla alakalı önlemler alınsın, alınmalı gibi çeşitli içerikler paylaştık. Sizler de yorumlar yaptınız, paylaştınız sesimizi duyurabilmek adına. Neden bahsediyorum? Böyle bir 2 aylık falan süreçten bahsediyorum. Uzun bir süreç. Bunu niye yaptık? Çünkü az önce bahsettim. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir derler ya hani eski atalarımız.
Mutlaka bununla alakalı bir tedbir alınsın. Yani bu sınavın yüz yüze yapılma olasılığının çok düşük olduğu tabiri caizse 2 ay öncelerden aşağı yukarı belliydi. Bu ne demektir? Yani bir B planı. Sürekli dedik ki konuyu gündeme tutabilmek adına dedik ki bir online sınav, bu düşünülsün, bununla alakalı hazırlıklar yapılsın gibi konuyu gündeme tutabilmek adına sürekli içerikler paylaştık ve sürekli canlı yayınlar yapıyoruz, biliyorsunuz değil mi? Peki. Gün geldi, sınavın olmasına 3-4 gün kala resmi kurumdan, Milli Eğitim Bakanlığımızdan bir açıklama. Sınav ileri bir tarihe ertelenmiştir. Daha sonra duyurusu yapılacaktır. Bitti. Şimdi Sayın Bakanımız Ziya Selçuk Beyefendi'nin bir tweet'i vardı. İşte öğrencilerimizin hayallerini biliyorum. Yani açık liseli. Hatırlarsınız değil mi? O 170 kredi indirildiği dönemde paylaşmıştı bu cümleleri. Ve biz de hakikaten çok sevinmiştik bakanımızın bu cümlelerine. Yani öğrenci kardeşlerimizin hayalleri var, hedefleri var, çizmiş oldukları bir yol haritaları var. Geldiğimiz dönem öyle bir yere geldik ve sistem öyle bir tıkandı ki bir de Aralık ayındaki sınavın çok büyük önemi var. Yani diğer sınavlar gibi değildir Aralık'taki yapılacak sınav. Yıl sonunun devridir. Yani üniversite tercihi vesaire gibi süreçler var. Bu sınav öyle veya böyle bir şekilde Aralık ayı içerisinde yapılmalıydı. Tabii ki yüz yüze olmayacağı belli. O zaman ne var alternatif? Online sınav. Bununla alakalı çalışmalar yapılmalıydı ama maalesef gördük ki yapılmadı. Tedbirler alınmadı veya alınamadı. O zaman dedik ki burada öğrenci kardeşlerimiz mağdur edilmesin. Ne yapılsın? 35 kredi verilsin. Şimdi duyuyoruz yine paylaşımlar var, işte yasal olarak bir daha verilmez gibi söylemler paylaşımlar. Tamam, doğrudur, farkındayım. Ama burada mağdur edilmemesi gereken de bir kesim var. Bunun suçlusu sınavın yapılmayacağı, yapılamayacağı zaten öngörülüyordu böyle bir ortamda, değil mi? İşte bununla alakalı tedbir alınmalıydı. Tedbir alınmadıysa bunun suçlusu veya bunun cezasını çekecek olan açık liseli öğrenci kardeşlerim midir? Ya burada bir yasal düzenleme yapılıp 35 kredi verilmelidir ya da online sınav en kısa sürede yapılmalıdır. Ben bunu demeye çalışıyorum. Yoksa elbette ki şu anki normal yasal mevzuata göre 35 kredinin verilmesi şey değil. Hani çat diye verilmez ama tekrar ediyorum. Yasal mevzuat burada elbette ki ele alınabilir ve bununla alakalı da tedbirler alınabilir. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Yani öğrenci kardeşlerimiz mağdur edilmemelidir. Demeye çalıştığım şey budur. Çünkü burada öğrenci kardeşlerimizin bir kabahati yok ki, bir eksikliği yok ki. Neden? Biz bunu sürekli zaten dile getirdik. Diğer kanallarımızda Tamam, bu son açıklamalar çok güzel. Onlar da sürekli destek alıyorlar, sağ olsunlar. Ama o geçmişte hepsi olmasa bile hiç kimse online sınava çok sıcak bakmadılar. Yani olmaz, işte altyapı yeterli değil. Milli Eğitim'in altyapısı, Milli Eğitim Bakanı'nın altyapısı yok gibi paylaşımlar olanlar da vardı. Ha, bunu geçtik, tamam, bunlar da farkına vardılar artık. Böyle söylemlerin doğru olmadığının. Tabii ki benimle birlikte diğer kanallarda vardı. Hani online olabilir diyen kanallarımız da vardı. Bu sürece destek olan tüm kanallara ben tüm öğrenci kardeşlerim adına da ayrıca teşekkür ediyorum. Kardeşlerim, birlik olmalıyız. Buradaki tek sorun şudur, tek sıkıntı şudur. Resmi kurumlardan açıklama yapılmalıdır. Resmi kurumlardan kastım kim? Evvela Açık Lise Öğretim Müdürlüğü, Hayat Boyu Öğretim Müdürlüğü sayfalardan yani öğrencilerimizin sorularına resmi kurumların açıklama yapması gerekmektedir. Bunun daha üstü Milli Eğitim Bakanlığımız olaya müdahale etmeli, olayı ele almalı ve öğrenci kardeşlerimize sorular aşağı yukarı, evet binlerce, bakın videolarımızın altına bakınız, binlerce yorumlar var. Ama bir elediğimize, bir filtre yaptığımızda ortak sorular. Soruların hepsi aslında 10 veya 15 geçmez ortak sorular. İşte bu sorulara yetkililerden, yetkili mercilerden cevap gelmelidir. Yetkili mercilerden cevap gelmediği müddetçe sürekli bir bilgi kirliliği, sürekli bir söylentiler, kulaktan duyma haberler vesaireler ve bu alır başını gider. Ve bu insanın artık bir dönem sonra psikolojisini de olumsuz yönde etkiler. İşte bu sebeple benim buradaki asıl derdim bizler, yani işte bu kanal sahipleri, açık liseli öğrenci kardeşlerimizin adına bu tür içerikleri yapan, hazırlayan kanal sahipleri yerine asıl açıklamayı resmi kurumların yapmaları gerekmektedir ki biz de o yapılan açıklamalar üzerinde tartışalım, analiz edelim, daha net açıklayıcı bilgileri kardeşlerimizle paylaşalım. Bunun haricindekiler tamamen acaba ihtimal olur mu, olmuyor. İşte bu da neye sebep olur? Bir zaman sonra öğrenci kardeşlerimizin duygularını, yani söylediğimiz bir söz, ha bizim yok mu şu anda tahminlerimiz, verilerimiz, bize gelen bilgiler var. Ama bunları ben burada paylaşsam ve akabinde yetkililer farklı bir karar alsa sonrasında ne olur benim halim? İşte o sebeple böyle bir topa ben asla girmiyorum, girmek de istemem.
Benim derdim sürekli bu tür içerikleri hazırlayaraktan resmi kurumları, konunun asıl sorumlu yetkili birimlerini göreve davet ediyor ve ara ara bir defa en kısa sürede öğrenci kardeşlerimize sürecin ve yol haritasının nasıl ilerleyeceğiyle alakalı bir açıklama yapmalarını ben buradan bir kez daha tüm öğrenci kardeşlerim adına istirham ediyorum. Umarım sesimiz duyulur. Umarım öğrenci kardeşlerimizin sorularına cevap niteliğinde bir açıklama yapılır. Kardeşlerim, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.